Hatay'da iki tane gazetem vardı. Malum işte bu durumdan dolayı da şu an enkaz altında beklediğimiz ailemizden 3 kişi var. Onları bekliyoruz. Gazetecilerden 10 kişi zaten bir bildiğim kadarıyla 3'ü ailece vefat etmiş. 4 aileyi pardon. 10 kişi toplamda vefatımız var gazetecilerden. Bir çoğu da zaten Hatay'ı terk etti gitti. Hepsi bir yerde darmadağın. Ben gitmeyeceğim. Ben buradayım. Ailemi bir yere, emin olduğum bir yere yerleştirip tekrar döneceğim ben Hatay'a. Buradayım yani ben. Çok insan göç etti gitti. En azından onlara buradaki durumlardan haberdar etmemiz lazım. Ben bu düşüncedeyim. Diğer arkadaşlarım da sanırım öyle düşünür zaman geçtikçe. Herkes şokta olduğu için şimdi bir karar veremiyorlar. Yani bizim burada bu görevi yapmamıza ihtiyaç var diye düşünüyorum insanlar. Çünkü Hatay'ı merak edecek. Hatay'da ne oluyor, ne durumda. Biz de bunları elimizden geldiğince internet haberciliğinde de olsa bir şekilde duyurmamız gerekiyor. Yani ümit ediyorum ki basın ilan kurumu da elinden geleni yapar diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar insan bundan ekmek yiyor. Boş oturmanın bir mantığı yok. İnsanlar bizden artık bir şeyler bekleyecek. Nasıl gazetecisiniz demesinler bize. Bu yüzden de biz basın ilan kurumundan da elbette ki yardımlarını bekleyeceğiz. Onlar da herhalde düşünürler diye düşünüyorum ki sağ olsunlar hepsi arayıp sordular tek tek. Lakin ileriki dönemde ne olur, ne biter, nasıl bir gelişme olur, nasıl toplantıda ne sonuç çıkar, nasıl yardımlar olur bilmiyorum yani. Ama illaki bizler de bir el uzatın diyeceğiz kendilerine.
Burada yaklaşık 200 tane esnaf vardı. 200 tane dükkan vardı. Alt katların hepsi manifaturacı deyin, züccaciye deyin, matbaa deyin. Yani ben basından bahsettim. Yerel basın olarak 3 tane kuruluş var. Ama matbaa olarak da 5 tane de matbaa vardı burada. Zemin katta baskı makineleri olan. Onlar da gitti. Bakın işte hali bu. Büyük Çarşı İşhanı'nın hali bu. Kim yardım edecek? Mesela nasıl toparlanacak? Onu da geçtik. Dediğim gibi yani artık yerel basının şeyi kalmadı. Gücü ne kadar dayanabilir? 200 tane esnaf olan bir yerdi burası. Büyük Çarşı İşhanı. 200 esnaf olan bir yerdi.
Ve şimdi İskenderun'daki esnafın haline birlikte bakalım.
Evet. İşte burası bahsettiğim yer. Eroğlu Tatlıcılığın olduğu bina. Üstünde bir apartman vardı. İnsanlar oturuyordu. %75'i vefat etti. Enkazın altında kaldı. Sağ çıkanlar da oldu ama Ve yandaki binaya bakın, o da çökmek üzere. Muhtemelen o da çökecek. Yani esnaf kalmadı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Erol Tatlıcılık bizim abonemizdi, reklam verendi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlere. Yani işin başka boyutunu söylüyorum size. Örnek vermek için. Ne diyorum? Bakın burada bir tatlıcı vardı. Bu da bizim bir geçim kaynağımızdı. Bu esnaflar da bizim geçim kaynağımızdı. Bize reklam veriyorlardı. Gazetecilere destekliyorlardı. Yerel medyanın güçlenmesi için bize bayramlarda ilan verirlerdi. Abone olurlardı. Reklam verirlerdi. Artık öyle bir esnaf yok. Bu cadde üzerinde %25 esnaf yok. Yıkıldı. Yıkılmayanlar da ağır hasarlı. Yani yıkılacak. Aşağıdaki esnaf kalmayacak. Ya İskenderun'da bir hayata dönüş, normal hayata dönüş çok uzun bir zaman alacak. Yani cebinizde paranız bile olsa bir alışverişe gidemeyeceksiniz. Yani yıkılmayan bina, evet buyurun yıkılmamış gibi gözüküyor ama bakın yıkılacak. Bu da yıkılacak. Altında İskenderun'un en ünlü iki kırtasiyesi var. Kitap evi var. İşimizi yapacağımız araç gereçlerimiz ne olacak? Bilgisayarlarımız, baskı makinelerimiz, onlar enkazın altında kaldılar. Yani onları da biz ayağa kaldıramayacağız ki. Yani bir ay sonra hiçbir televizyon kanalı burada kalmayacak. Kimse sesini duyuramayacak. Yine biz kalacağız. Yine biz sahip çıkacağız ama esnafımızla sahip çıkacağız. Ama direnebildiğimiz kadar, ne kadar direnebilirsek. Israrla burada kalmaya devam edeceğiz. İşimizi yapmaya devam edeceğiz. Ofisim yok artık. Ben nereye kadar mücadele edebilirim? Ne kadar fotoğraf çekebilirim? Ne kadar yazı yazabilirim? Bunun için bizim de desteklenmemiz gerekiyor net.
Hatay Gazeteciler Cemiyeti'nin üyesi arkadaşlarımız 12 kişi rahmetli oldu. Tabii onların ölüm haberini duyunca birkaç gündür sürekli geliyoruz. Yardım getirmeye çalışıyoruz. Ölen gazeteci arkadaşlarımız günlük gazetelerde, haftalık gazetelerde çalışan, 30 yıldır, 20 yıldır gazetecilik yapan ve de onların yanında çalışan arkadaşlarımızdı. Şimdi onlardan büyük bir bölümü köylere gittiler. Yani genellikle tüm gazeteciler şu an yakın köylere, sığınabileceği yerlere gittiler. Bir kısmı çadırda kalıyor. Ama büyük çoğunluğu, yaşayanların da büyük çoğunluğu şu an köylerde tek katlı evlere sığındılar. Hatay devam edecek hayata. Hep birlikte Hatay'a sahip çıkacağız. Yeni Hatay kuracağız ama devlet yetkililerine şunu söylemek lazım. Yeni bina yapmayın, yeni kent yapın.